Biz kıymetli öğretmenlerimizle birlikte bu güzel konseri, koroyu birlikte oluşturdular ve bizlere sundular. Her birine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Sizleri uğurlayabiliriz.
First of all, welcome to all of you to the festival.
Çok güzel bir mekandayız. Festival Park'tayız. Ve çok güzel eserler ortaya çıkarıyoruz. Karıncalar gibi çalışıyoruz. Karıncalar gibi çalışıp dev eserler çıkaran bir ailenin mensubuyuz. GASMEK bir mekteptir, huzurdur, mutluluktur. GASMEK dünümüzdür, GASMEK bugünümüzdür, GASMEK yarınlarımızdır. Ben burada gelen her bir kardeşimizin yaşamına dokunmanın verdiği huzuru hissediyorum. Önce insan, insanı yaşat ki devlet yaşasın anlayışını ete kemiğe büründüren bir anlayıştır GASMEK. GASMEK kimsesizlerin kimi, sessiz yığınların sesidir. GASMEK fırsat eşitliğidir. GASMEK Türkiye yüzyılı belediyeciliğidir. Öncelikle kurmak elbette çok önemli. Tohum atmak çok önemli. Ama bunu kocaman bir çınara siz çevirdiniz. Bize inandınız. GASMEK'e güvendiniz. Birlikte başardık diyorum. Daha da yapacak çok işimiz var diyor. Rabbim yolumuzu, şehrimizin bahtını, şansını açık etsin. Herkes evlatlarının günü görsün, gününü görsün diyor. Her birinizi hürmetle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sabahlar getirdiniz.
Efendim desteklerinden dolayı bir kez daha Gaziantep
Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyor. Sergimiz hayırlı uğurlu olsun diyor. Ya Allah Bismillah diyorum.